Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a hamd, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selat, aline, ashabına selam olsun. Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan günümüze gelinceye kadar ilme, irfana hizmet eden tüm ilim erbabının, muhaddislerin, müfessirlerin, fukahanın, ulemanın ruhu şad olsun. Bugün 3 Kasım 2016 Perşembe günü Allah'ın lütfuyla Vatan Caddesi üzerinde yer alan İHAM merkez binamızda, yeni binamızda Riyâzu's Salihin kitabından ilk dersimize başlıyoruz. Allahu Teala nasip ederse her perşembe saat 19-20 arası bir saat Riyâzu's Salihin'den vaktimizin el verdiğince sizlere hadis okuyup kısa kısa izahlarını yapmaya çalışacağım. Rabbim feyizli, bereketli, güzel bir ders ve sohbet nasip eylesin. Başta aşağı yukarı her derste, her sohbetimizde 10 dakika hadis tarihi ve usulünden konulara yer vereceğim. 40 dakika aşağı yukarı hadis dersi olarak hadis metni okuyacağım. Ardından da kalan sürede 15 dakika zarfında da soru cevap yapacağız. Hem konuyla ilgili olabilir hem diğer alanda değişik ilim dallarıyla ilgili olabilir. Kitabımız Muhyiddin İmam Nevevi'nin Riyâzu's Salihin kitabı. Riyâzu's Salihin min kelami ne diyor? Nebiyyil Mürselin.
Min Kelam-ı Seyyid-i Mürselin. Riyâzu's Salihin kitabı İmam-ı Nevevi'nin, ki kendisi 631 yılında Şam'da dünyaya gelmiş. Şam'ın Neva karyesinde, semtinde dünyaya gelmiş. Neva'dan Nevevi nispesini almış. Muhyiddin en-Nevevi. Çok bu anlam bugünkü çağımızdan baktığımızda kısa süre yaşamış bir alim, bir muhaddis diyebiliriz. 631'de doğmuş, 676'da Hicri vefat etmiş. 45 yaşında ahirete göç etmiş alim bir zatın eserinden okuyacağız. Çeşitli eserleri var. Bizim öğrencilerimizin, hadisle uğraşan kardeşlerimizin en çok bildiği eseri İmam-ı Nevevi'nin 40 hadisidir. Erbaun en-Nevevi diye meşhur olan 40 hadisten derlediği ve medreselerde de çoğunlukla ezberletilen 40 hadis eseri çok meşhurdur. Elimizdeki şimdi okuyacağımız Riyâzu's Salihin Min Kelami Seyyid-i Mürselin adlı eseri çok meşhur olmuştur. Onun hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu eser doğrudan kendisine gelen rivayetlerden teşekkül eden, derlenen bir eser değil. Kendinden önce zaten Hicri 2. 3. asırda eserler vardı. Kütüb-ü Sitte ya da Kütüb-ü Tis'a dediğimiz 6 veya 9 kitabın Hicri 3. asırda derlendiğini biliyoruz. İşte İmam-ı Nevevi özellikle Kütüb-ü Sitte'den, ki onlar malum Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace şeklinde 6 kitap. Oralardan derleyerek kendisine geldiği yıllarda zaten 500'lü yıllardan sonra uzun senetler atıldı. Sahabi senetleri sadece hadislerin başında bırakıldı. Ve o senetlerin atılmış haliyle sadece sahabe senedi ravisi kalması şeklinde derledi bu kitaplardan. Özellikle mev'iza türü dediğimiz insanların dünyasına, ahiretine yararlı olacak ibadetle, ahlakla, muamelatla alakalı hadisleri seçtiğini görüyoruz. Kitabında rakamlarla vurulduğunda 2000'den fazla hadis var bu kitaptan. İnşallah daha önce de Rabbim hatim yapmayı, kitabı tamamlamayı, ikmal etmeyi iki kez nasip etmişti. Burada belki üçüncü kez başlayıp bitiririz bu kitabı.
Asıl olan tabii oradan hisselenmek, nasip almak, feyizlenmek. Çok tatlıdır. Üslubu çok güzeldir. Hadis seçimi çok mükemmeldir. Ve tam bizim problemlerimize, ihtiyaçlarımıza ilaç olacak hadisler seçmiştir. Göreceksiniz. Diğer çok meşhur El-Minhac isimli Müslim şerhi vardır İmam-ı Nevevi'nin. Ve Arapçası 5 cilt basılmış, Mısır'da baskıları yapılmış. Daha sonra da baskıları devam ediyor. Yine usulden çok meşhur, biz de okumuştuk arkadaşlarla, Et-Takrib ve Teysir adlı hadis usulü eseri vardır. O da medreselerde çok okutulan bir usul kitabıdır. Tehzibül Esma ve Lügat adlı eseri vardır. El-İrşad isimli eseri de usulle alakalıdır. O da bazı medreselerde takrib yerine El-İrşad'da okunuyor. Günümüzde bazı yerlerde El-İrşad'da okunuyor. Bu takribi de İbn-i Salah'ın Ulumul Hadis ya da Mukaddime denilen o eserinin özetidir. İbn-i Salah'a dayanan bir eserdir. Takribi daha sonra Suyuti Tedrib-ü Ravi diye de şerh etmiş Takrib hakkında. Ve Hilyetül Ebrar, Ettibyan ve Makasidun Nebevi gibi eserleri var. Ravzatut Talibin, Tasihut Tenbih, El-İzahu fil Menasik, El-Mecmu isimli Tabakat-ı Fukaha şeklinde çeşitli eserler olduğunu, 42'ye vasıl olduğunu eserde görüyoruz. 42 ayrı eser yazmış. Her bir eseri efendim birkaç cilt, bazı küçük risaleler hariç, takrib vesaire gibi, El-İrşad hariç. Ve bir insan ömrü boyunca İmam Nevevi'nin kitabını okusa belki hayatı kifayet etmeyebilir ama 45 sene yaşamış bir zatın 42 eser verdiğini müşahede ediyoruz. Allah ruhunu şad eylesin, mekanı cennet olsun. Çok hoş yaşamış, değerlendirmiş vaktini, büyük bir kişi olarak hala yaşıyor. Çünkü ömrün uzaması bir anlamda eseriyle de oluyor. İnsan ölüyor ama eseri devam ediyorsa ömür uzamasına da sebep oluyor. Hadis kitapları genellikle fıkıh babları şeklinde de tasnif edilmiş.
Veya müsned tarzında aler rical dediğimiz raviye ricale göre, sahabi ravisine göre konumlandırılmış olabilir. İmam-ı Nevevi musannef tarzı dediğimiz fıkıh bablarına göre Buhari'nin, Müslim'in, Sünenlerin izlediği yolu izlemiş, Muvatta'nın ve bablara göre, konulara göre hadisleri derlemiş. Özellikle Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İmam Malik'in Muvatta gibi eserlerden alıyor. Tahriç eden kitaplar altta okuduğumuz zaman elinizde kitaplarınızla gelirseniz bundan sonra not alırsanız daha da iyi olacak. Orada tahriçlerinde göreceksiniz. O hadis nerede geçiyor? Elimizdeki tercümelerde de mesela ben de bir tane yanımda getirdim. Hasan Hüsnü Erdem, Diyanet İşleri Başkanı, eski başkanı Hasan Hüsnü Erdem'in tercümesi var elimde. Kıvamüddin Burslan'la birlikte tercüme etmişler. Bu tercümede hadislerin altında hangi kaynakta geçtiği de söyleniyor. İşte bu hadisi Buhari veya Müslim veya her ikisi rivayet etmiştir şeklinde söyleniyor. Asıl olan tabii bir hadisin Buhari ve Müslim'de olması çok önemli bizim için. Riyâzu's Salihin'de her türlü Kütüb-i Sitte'den hadis alındığı için öncelikle Buhari ve Müslim'de geçiyorsa o bizi daha da tatmin ediyor demektir. Zaman zaman sıhhatlerle ilgili de bilgi vereceğim. Bugün 10 dakikalık süreyi bu esere tanıtım için, İmam Nevevi eserlerini anlatmak için ayırmış oldum. Ama bundan sonra da hadis tarihiyle ilgili her derste bir 10 dakika bilgi vermeyi siz de uygun görürseniz ben düşünüyorum. Faydalı olacağını umuyorum. Tek tip olmasın, okuduğumuzda hayatın bağını kurabilmek, zaten hadislerde onu yapacağız. Ayrıca nasıl geldi bize? Hadis deyince ne anlıyoruz, sünnet deyince ne anlıyoruz? Bunları bilmemiz lazım. Önümüzdeki derste de hadis nedir, sünnet nedir, aralarında fark var mıdır, yok mudur, fukaha, muhaddisun bunları nasıl kullanmıştır ve bunlar nasıl kaydedilmiş, o konulara inşallah başlarız. Yine şerhleri yapılmış. Riyâzu's Salihin'in çeşitli şerhleri yapılmış. Onlardan da Delilül Falihin isimli Muhammed bin Allan Es-Sıddıkı Eş-Şafii El-Eş'ari El-Mekki, ki kendisi de İmam-ı Nevevi de Şafii mezhebidir. Onun verdiği hükümlere özellikle Müslim Şerhi Minhaç'ta o gözle bakmak lazım. Yani bazen Hanefi mezhebine uymayan bazı görüşler duyduğumuzda bunun Şafii'nin görüşü olduğunu, Nevevi'nin de Şafii mezhebinin mukallidi olduğundan onları dile getirdiğini bilmemiz gerekiyor. Bismillah diyerek hadis-i şeriften başlayalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ihlası ve ihdarin niyeti fi cemil amali vel akvali vel ahvali el barize vel hafiye. Önce bab başlığı, konularla ilgili hadis kitaplarında bab başlığı atılır. Bab ne demek? Arapça kapı demek, normalde bölüm demek. Ama kelime sentakı yaptığımızda, kelimenin iştikakına baktığımızda bab bir boşluk, fereç anlamına geliyor. Yani kapıda da bir boşluk olduğu için girilecek yer, onun için bab denmiş. Istılahta ise bir bölüm, bir belli başlı bir konunun toplandığı yere bab deniyor. Hadisler bab bab anlatılıyor. Bu bab altında, yani bu bölüm, bu ünite, bu konu altında bir grup hadis gelecek. Neyle ilgili hadisler gelecek? Gizli ve açık her işe, her söze niyetle başlamak hakkında ayetler ve hadisler gelecek. Babul ihlası ve ihdarın niyeti. İhlasla ilgili, niyeti hasretmekle ilgili her işte, sözde, ahvalde, gizli ve açık her işte niyet ve ihlasla ilgili hadislerin yer aldığı bab. Yine bu derleme türü mev'iza kitaplarında ya da tergib ve terhib gibi eserlerde veya bazı musannef türü Buhari gibi eserlere doğrudan hadisle girilmeyip ayetlerle girildiğini görüyoruz. Yani Kur'an'dan ayrı düşünülmemiş, mutlaka Kur'an'dan o hadisleri, o konuyu destekleyen ayetlere yer verilmiş. İmam-ı Nevevi de bu usulü takip etmiş. Gâlallahu Teala diyerek Beyyine suresini hepimizin bildiği ihlasla ilgili